Evet değerli izleyenler, Tetik Tarım Makinelerinin sunduğu Kayseri Tarım Fuarı'nda Konya'dan katılan firmamız Agromeks Tarım Makineleri ve Mert Buğra ile beraberiz. Mert Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Sağ olun Adil Bey, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Konya Fuarı'ndan sonra Kayseri Fuarı'nda da yine bir aradayız. Agromeks olarak çalışmalar nasıl gidiyor? Bir yanda taş toplama, bir yanda taş kırma, katı gübre vesaire. Yelpazede genişleme var mı? Sizlerden dinleyelim.
Ee, güzel gidiyor. Şu anda fuarımız da çok güzel. Güzel satışlar, güzel müşteriler yakaladık. Hali hazırda burada bizim bayimiz zaten Harman Ticaret. Yıllardır çalışıyoruz. Yine aynı şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ee, dediğiniz gibi taş toplama makinelerimize yine devam. Taş kırma makinelerimize devam. Katı gübre dağıtma römorklarımıza devam. Sahil temizleme makinelerimize devam ediyoruz. Ee, taş toplama makinemizde burada iki metrelik modelimizi getirdik. Ee, taş kırmada da yüz yetmiş santimlik olan modelimiz şu anda fuarda var.
iki metrelik en büyük mü taş kır toplamada?
Evet, iki metrelik makinemiz bizim en büyük. sekiz buçuk tona kadar e, taş alma kapasitesine sahip. E, doksan beş yüz beygir bir traktörde çekebiliyor. E, yani yüz otuz beygir bir traktör de çalıştırabilir ama bizim istediğimiz en düşük beygir gücü yüz, e, doksan beş beygir ve dört çeker olması.
dört çeker olması. Ee, Agromex'in e, en büyük özelliği benim dikkat ettiğim e, sürekli hayvan isimleri kullanıyor olmanız. E, en büyüğü de zaten Jaguar diye yapmışsınız. Herhalde bundan büyüğü de üretecek misiniz?
Ee, inşallah üreteceğiz. Ee, yalnız şu anda bizim saptadığımıza göre iki metrelik olan model bizim çiftçilerimize ve bizim ülkemiz için en ideal olan modellerden bir tanesi. O yüzden eğer ki ülkemizde büyük traktörler yaygınlaşırsa, e, buna göre biz de tabii ki teknolojinin getirdiği yönde ilerleyeceğiz.
Talepler doğrultusunda.
Evet.
Evet, başarılar diliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, Kayseri bölgesine mi bakıyor sadece Harman Ticaret, yoksa Nevşehir, Niğde veya Yozgat'a kadar açılıyor mu?
Bizim Kayseri bölge bayimizdir. Kayseri bölgesi.
Sadece Kayseri bölgesinde.
Evet.
Evet, başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz. Sizin vesilenizle Konya'ya, Akşehir'e selamlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ederiz. Bizden de selamlar.
Kolay gelsin efendim. Aleykümselam. Evet değerli izleyenler, Agromeks Tarım Makineleri ve Mert Buğra ile beraberdik. Başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz. Tetik Tarım Makineleri sponsorluğunda devam ediyor efendim.